A K P yirmi iki yıllık iktidarı döneminde en çok müdahale ettiği alanlardan biri eğitim alanı. Biz bunu yıllardır bir şekilde görüyoruz, televizyonlardan, gazetelerden okuyoruz ve kendi yaşadığımız bölgelerde ailelerden gelen tepkilerden de ölçümünü aslında yapıyoruz. Yani buradan yola çıkarak baktığımızda aslında A K P kendi kendine göre bir toplum inşa etmeye çalışıyor. Bunu da kuşkusuz eğitim üzerinden yapıyor. Din derslerinin özellikle dördüncü sınıfta zorunlu hale getirilmesinin tek bir sebebi var. Çocuklar dokuz on yaşlarında soyut düşünmeye başlıyorlar. Yani kendi inançsal değerlerini o yaşlarda öğreniyorlar. Bilinçli olarak bu yaş seçil, seçiliyor ve yıllardır aslında bir şekilde bu katmerlenerek geliyor. İşte biz biliyoruz ki dört artı dörtler vardı. Ondan sonra e, müfredata bir şekilde birçok e, etkide bulundular. Bu da bunun bence bana göre son hali yani. Artık e, bundan sonrası ne olur aklımız almıyor yani artık bundan sonrası için. Biz biliyoruz ki A K P iktidarı yıllardır Alevilere yönelik birçok asimilasyon projesi üretti. İşte son olarak işte Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Cemevi Başkanlığı kurdu. Bunun altında işte cemevlerini örgütleyip İslam'a entegre etmeye çalıştılar. Belki bu da yetmedi. Bunun da bence başarısız olduğuna inanıyorum ben. Çünkü bunun karşısında ciddi bir Alevi örgütlülüğü var. Bir direniş var. Buradan da e, faydalanmadıkları için şimdi e, eğitim yoluyla bu asimilasyonu derinleştirmeye çalışıyorlar. Bana göre kimsenin haddi değil Aleviliği tanımlamak. Çünkü Alevilik sadece bir inanç değil, bir yaşamdır, bir kültürdür. Buna bağlı olarak da aslında burada çocuklarda bir kültürel kırıma neden olacak yani. Bizler için önemli olan şey doğadır, kadındır, yaşamdır, evrenseldir yani bizim ilkelerimiz. Biz bu temelde çocuklarımızı oluşturuyoruz. Bu temelde hayata bakmalarını sağlıyoruz. Ya bunun dışına çıkıldığı an yani çocuklarımızda ciddi travmalara sebep olacak bu. Ya benim mesela iki buçuk yaşında bir kızım var. Ben onun için kreş baktığımda işte değerler adı altında dersler veriliyor o yaştaki çocuklara yani. Ve ben ürküyorum yani bunları görünce. Doğal olarak bütün bu asimilasyon projelerine karşı özellikle A K P bunu M E P üzerinden yapıyor. İşte dediğim gibi çocukların yaş yaşlarının küçük olması dolayında daha zapturap, zapturap altına almaya çalışıyor bu şekilde. Ya bir bütün olarak yani sadece sivil toplum örgütleri değil, demokratik kitle örgütleri değil ama toplumun da buna bir cevap vermesi gerekiyor. Toplumun da buna karşı bir örgütlenmesi gerekiyor. Yoksa ciddi anlamda yani yarınımız çok karanlık olacak. Yani biz Hacı Bektaş Veli diyor ya işte ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Gerçekten öyle. Bilim gelişiyor, teknik gelişiyor, insanlar uzaya çıkıyor. Biz Türkiye'de hala din derslerinin zorunlu hale getirilmesini konuşuyoruz. İşte geçtiğimiz günlerde öğretmen atamaları açıklandı. Bir matematikten bir işte kimyadan daha fazla din öğretmeni ataması oldu yani. Bu bizler için dehşet verici bir şey yani. Bu kabul edilemez bir şey yani. Biz çocuklarımızın laik eğitim ve özgürlükçü bir eğitimde eğitimde olmasını istiyoruz yani. Böyle bir eğitim sisteminin olmasını istiyoruz. Bunu isterken de sadece kendimiz için değil, yani Alevi çocukları için değil, Türkiye'de yaşayan bütün halklar için istiyoruz. İslam dinine mensup diğer çocuklar için de istiyoruz. Çünkü onların da bilimi öğrenmeye ihtiyacı var. Yani sadece işte değerler adı altında götürüp cami temizletmek ya da işte mezarlık temizletmek, ya bu bizim geleceğimizi aydınlatmayacak yani. O yüzden biz bir şey isterken sadece kendimiz için değil, diğer tüm inançlar ve özellikle de gerçekten İslam dinine mensup insanlar için istiyoruz yani. Ee, bu anlamda herkesin bu konuda duyarlı olup mücadele etmesi gerektiğine inanıyorum.